O Halis Korhan hiçbir zaman istemedi ki Seyran'ı o. Hiçbir zaman. Ha. Belki de onun barınağı var bu işte. Hı? Belki bütün planı o Halis Korhan yaptı.
Ara ara. Kendine suçlu ara. Bulsa ne olacak ha? Oturuşun dizini dövüşün işte.
Öyle mi? Senin dövdüğün gibi mi?
Sen ne diyorsun? Açık konuş, ben anlamayayım. Ha ne susayım? Ha bulamadın mı atacak suç bana?
Konuşayım mı? He? Konuşmamı istiyorsan kulaklarını aç, beni iyice dinle. O Halis Korhan'la her gün mesajlaşan ben miydim he? Belki de senden ötürü, senden ötürü etti o Halis ağan bize bütün bunları.
Sus rezil! Sen artık iyice gemi azıya aldın ha! Senin karşında büyüğün var, kendine gel! Usanmaz!
Hala tamam, tamam. Sen uyuma bari şuna ha.
Şiddet yok, şiddet yok, kavga yok. Hani sen karşıydın şiddete he? Sana kemik atan mı oldu ki havlıyın köpek?
Otur hala, otur. Allah aşkına otur. Ben sana bir su vereyim mi? Ha? İster misin su?
Yok.
He?
Sen bana cevap mı vereyim lan?
He, sana cevap vereyim. Sana cevap vereyim. Ne edeceğim? He? Ne edeceğim? Söyle.
Seni parça pincik ederim burada ha.
Et. Haydi. Ne durayım? Parçala, döv, ne ediysen et artık yeter be. He? Ben seni anladım Kazım ağa. Ben seni anladım. Çok geç oldu kabul ama anladım seni. Sen var ya, sen dilinin yetmediği yerde elini kullanayım, elini. Niye bileyim mi peki? Güçlü olduğundan değil ha. Korkak olduğundan.
Lan! Vay Esma Hanım. Konuşmasını iyi öğrenmişsin ha. Dövmeyeceğim, dövmeyeceğim. Hiç merak etme. Ben de karşıyım. Şiddete karşıyım, dövmeyeceğim. Sadece konuşacağım.
Konuş.
He, konuşayım, konuşayım. Senin kızların seni sevmiyor. Senin kızların seni istemiyor. Ben canavarım ha. He, kötü adam benim, canavar benim. Peki seni niye arkalarında bıraktılar ha? Bana bir söyle, seni niye arkalarında bıraktılar? Seni sevmiyorlar. Sen ana mısın lan he? Ana mısın? Gerçi ana olmak için kadın olmak gerek değil mi? Sen kadın mısın lan he? Sen hiç aynada kendine bakın. İstanbul'a geldin iki boya sürdün diye sen kendini bir şey mi zannedin lan?
Sus Kazım! Rezilliğine rezillik ekleme!
Rezil eden ben değilim. Rezil eden o. Rezil eden onun kızları. Ulan Ulan sana onca para verdim lan ben. Para, para, para. Senin yerine ahıra inek alaydım. En azından danası manası bir faydasını görürdüm ya. Senin ne faydan var ya? Senin kime ne faydan var?
Yeter!
Yetmez! Bunun kimseye faydası yok. Bunun aldığı her nefes herkese zarar ulan. Ulan keşke ilkini doğururken öyleydin de ben de sizin senin de o kızların da sıfatını görmeyeydim lan.
Defol! Defol, gözüm görmesin seni. Çık dışarı. Tavamı alacaksın. Ne yiyeceksen ye. Defol.
Çok, çok meraklıydım, çok.
Attırmayayım seni buradan. Defol!
Ah, Allah, ah, Allah, ah, Allah.
Esme! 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 Esme kızım! Esme! Esme ne oldu? Otur, otur. Aa!
Günaydın.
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 Daha iyi misin?
İyiyim. Ece, Nihan, kızlar bakın ben dün olanlar için gerçekten...
Ay hayır, hayır. Bunu şu an konuşmuyoruz. Çünkü yeni bir gün başladı. Oturacağız, kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra belki durum değerlendirmesi yaparız.
Bu arada seninkinin dünkü hallerinden eser yok. Süt dökmüş kedi gibi bekliyor dışarıda.
Boş ver Seyran ya. Kudursun istiyorsa bırak sen. Hadi gel. Üstünü mü değiştiriyorsun, yüzünü mü yıkıyorsun, ne yapıyorsan yap kahvaltıyı. Hadi bekliyorum.
Tamam. Tamam hala tamam. Biz şimdi Kaya'yla çıktık geliyoruz tamam mı? Merak etme. Tamam. Abidin Bey aracı hazırlar mısınız? Acil. Abidin Bey durmayın acil diyorum acil. Alo hala ambulansı aradınız mı?
Kızım ben iyiyim diyor. Doktor ambulans istemiyor. O domuz babanız da çekti gitti. Ya ben bir başıma ne edeceğimi bilemedim.
Hala, hala etme geçer diyeyim sağ. Bak arada oluyor işte bilin. Sadece bu sefer biraz fazla.
Tamam geliyoruz biz tamam.
Tamam kızım bekleyiz.
Oh.
Kızlar hadi. Seyran koydum çayını.
Geldim.
Yavrum bu arada telefonu çaldı, halan aradı.
Ha tamam, ben onu ara demiştim de beni. Teşekkür ederim. Alo hala. Ha, aramışsın beni, ne oldu? Ne? Tamam. Of tamam, ben hemen geliyorum. Tamam tamam. Siz hangi oteldesiniz şimdi? Tamam tamam hala, ben durabilir miyim burada böyle Allah aşkına? Bana ne, ablam geliyorsa geliyor. Tamam tamam ben hemen geliyorum, tamam.
Seyran ne oldu?
Dur bir, ne oluyor?
Ya annem hastalanmış da benim hemen gitmem lazım kızlar.
Tamam geliyoruz biz de.
Tamam bir anlat, ne olmuş, nesi var?
Yok yok tamam, siz zaten yeterince şey yaptınız. Çok teşekkür ederim, ben hallederim.
Taksiyi bıraksaydık bari.
Of.
Seyran.
Ferit şu an hiç zamanı değil gerçekten.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? İyi misin? İyi misin?
Annem hastalanmış.
Nasıl ya? Nasıl olmuş bir anda? O şerefsiz mi bir şey yapmış yoksa?
Ya bilmiyorum Ferit ama çok korkuyorum. Yani önemli bir şey olmasa halam aramazdı ki ben annen hasta diye.
Seyran taksi iptal etmiş ya.
Ya ne taksisi ya?
Of.
Ben...
Ne yapacağım ben?
Seyran. Seyran bak bana bak. Sen biliyor musun yerini ha? Ben bırakırım seni.
Hayır. Otel adını biliyorum sadece, bilmiyorum.
Tamam yürü hadi, ben bırakırım seni. Seyran bak, sen istesen de istemesen de ben bu saatten sonra Esma annenin yanına gideceğim. Hem gerçekten dediğin gibi önemli bir şey olmuş olabilir. Ya ben senin düşmanın mıyım Seyran? Niye böyle yapıyorsun ya? Bak söz veriyorum sana. Arabada sesimi çıkartmam, seni asla rahatsız etmem. Hadi.
Emin misin Seyran? Eminim, merak etme.
Kızım vallahi geçti. Gelmene hiç gerek yok. Oluydu zaten, sen de biliyin.
Anneciğim olmaz. Bak ben seni görmeden duramam.
Ya iyi de şimdi bak baban geliverirse.
Babam gelirse gelsin anne. Bu saatten sonra bizi hiçbir şey yapamaz. Tamam mı? Gelirse gelsin.
Gelsin gelsin.
Sen merak etme. Tamam ben yoldayım, geliyorum.
Kızım boşa zahmet etme diyeyim. Hem ablan da geliymiş.
Anneciğim ben seni görmeden yapamam diyorum. Ben geliyorum tamam mı? Birazdan oradayım.
İyi peki madem.
Ne oldu Seyran? İyi miymiş Esma anne? Sesi nasıl geliyordu?
Sana ne Ferit? Ne söz vermiştin sen bana? Hiçbir şey konuşmayacaktın.
Allah Allah, ne dedik ya? Ya insan gibi bir soru sordum Seyran. Merak ettim.
Çok geç kaldın sen o iş için.
Bizi merak etmeyeceksin sen bundan sonra. Yasak. Merak etmek bizi. Anladın mı? Yasak.
Seyran bak.
Konuşmak yok. Söz vermiştin. O şartla binmiştim ben senin arabana. En azından sözünde durabilen. Hiç değilse bir süreliğine.
Seyran ne güzel işte bak. Esme annemin sesi de güzel geliyor galiba. İyiymiş belli ki. E, yanında ben varım. Hava mis. Arabamız sıcak. Şöyle biraz diyorum artık. Bir ufak tatlılık falan mı ya ha? En azından bir süreliğine.